Vur kafasını kafasını. Vur Demir kafasını kafasını vur.
Durun, durun, durun.
Vur. Vur oğlum.
Oo, kimse yokken şunları yiyeyim bir tanesini.
Demirciğim, kornet mi yiyorsun?
Evet.
Bana da verir misin bir tane?
Hayır.
Ya lütfen, çok istiyorum. Bak sende bir sürü var. Niye vermiyorsun?
Hayır, 3 tanecik.
E tamam, birini bana ver. Olmaz mı?
Olmaz.
E peki, görürsün sen. <laughs> Şimdi görür o. Nasıl korkutacağım onu. Be! <laughs> Bir tanesini yemiş ama ikisi bana kaldı. Ben hemen bir tanesini açıp yiyeyim. Kornet. En sevdiğim.
Anne, evde hırsız var.
Nasıl hırsız var ya?
Kafasında maske var, oturuyor salonda.
Aa, hemen bakalım çabuk.
Gel de sen de bak.
Tamam.
Şimdi görür o gününü.
Demir şimdi gizli gizli yanına yaklaşıyor. Sessiz ol. Şşş, hadi yürü bakalım. Sen arkadan git. Demir. 1, 2, 3. Vur kafasını kafasını. Vur Demir kafasını kafasını vur.
Durun, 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 durun benim ya.
Vur. Vur oğlum. Aa!
Benim ya, <laughs> tamam durun.
Niye böyle bir şey yaptın kendine?
Ya Demir'den kornet istedim, vermedi. Ben de şaka yapayım dedim, öyle alayım bari.
Çok korkuttun bizi ama.
Canım çok çekmişti. Vallahi kusura bakmayın ama ne yapayım ya, çok canım istemişti. Vermedi o da bana.
Hah, kafan da acıdı.
Acıdı, çok acıdı hem de.
Ya bize böyle şaka yaparsan işte. Vur oğlum, vur oğlum, vur, vur, vur.
Tamam, tamam, tamam.
Baba ver bana onu.
Tamam.
Hapse gidiyoruz.
Hapse mi?
Hadi hapse, hadi şu tarafa, hadi.
Ya hayır. Ya hayır, ya hayır.
Şöyle geç bakalım. Hadi.
İstemiyorum gitmek.
Hayır, hayır, hapse götür Demir onu. Sok şuradaki hapse.
Ya hayır.
Evet, evet.
Hayır.
Game of Demir.